Çok güzel bahçesi olan şirin bir evde Elif adında tatlı bir kız yaşardı. Elif bahçesindeki çiçekleri ve ağaçları çok severdi. Ama kanatlı hayvanlardan, özellikle de kuşlardan ve tavuklardan çok korkar, görünce hemen kaçardı. Bahçede hayat neşeyle devam ederdi. Ceviz ağacının dallarında minik serçeler şarkı söyler, çimenlerin üzerinde Pamuk isminde beyaz bir anne tavuk ve civcivleri gezinti yapardı. Bir sabah annesi Elif'in saçına parlayan kırmızı bir kurdele taktı. Elif yeni kurdelesini o kadar çok sevdi ki sevinçle bahçeye bakan pencerenin önünde oynamaya başladı. Aniden esen bir rüzgar, Elif'in kurdelesini başından uçurup pencereden dışarı çıkardı. Kurdele uçtu, uçtu ve ceviz ağacının en yüksek dalına takılıp kaldı. Elif çok üzüldü ve ağlamaya başladı. Ağacın dalındaki minik serçe, Elif'in gözyaşlarını gördü. Onun için çok üzüldü ve yardım etmeye karar verdi. Cik cik diye seslendi, sanki ağlama, ben onu alırım der gibiydi. Minik serçe, dikkatlice kurdelenin takıldığı dala uçtu. Gagasıyla kurdeleyi nazikçe çekti ve onu daldan kurtardı. Sonra kurdeleyi yavaşça aşağıya bıraktı. Kırmızı kurdele süzülerek tam da o sırada civcivleriyle çimenleri eşeleyen anne tavuk Pamuk'un önüne düştü. Elif bunu görünce ne yapacağını bilemedi. Pamuk, Elif'in ona baktığını gördü. Yumuşak bir sesle, gıt gıt gıdak dedi, sanki korkma, o senin der gibiydi. Sonra gagasıyla kurdeleyi nazikçe Elif'e doğru itti. Elif, hem minik serçenin hem de anne tavuğun ne kadar iyi kalpli olduğunu anladı. İçindeki bütün korku uçup gitti. Yavaşça bahçeye yürüdü, kurdelesini aldı ve yeni arkadaşlarına gülümsedi. O günden sonra Elif kanatlı hayvanlardan hiç korkmadı. Her gün bahçeye çıkıp minik serçeye ve Pamuk ile civcivlerine ekmek kırıntıları verdi. Bahçe, artık onun için kanatlı dostlarıyla dolu en sevdiği oyun alanıydı.